İzmarite değil, suya sevgiye ihtiyacım var. Sabah geldiğimizde e, dört ağaçta da cadde üzerindeki bu şekilde yazıyla ve kutularla karşılaştık. Hani ağaçlara izmarite atmak yerine, çünkü dipleri çok doluyor. Ve hangi vatandaş yaptıysa yani gerçekten teşekkür ederiz. İzmarite değil, suya ve sevgiye ihtiyacım var diye belirtmişler. Aslında e, çok da güzel olmuş, çok da başarılı olmuş. Allah razı olsun. Kesinlikle şaşırdım. Ama hala inatla tabii izmaritler yine ağaçların diplerine atılıyor ne yazık ki.
Çok fazla izmarit var mı?
Yani nereden baksam bir otuz kırk tane var.
Bankacılar ilk, ilk kendim şüphelenmeliyim. Bana geldiler, ben bile aklımda şeyler var mı? Ben bankanın
Değil, suya ve sevgiye ihtiyacım var.
Yerlere sigara izmarit atmak doğru bir şey değil halk olarak. Yani düşünce var. Yani ileride giderken bir çöp kovasına bir sigara atabilirsin yani izmaritini.
Ne yazmışlar, anlatır mısın?
Ee, İzmaritleri yere atmayalım demişler. Bu çalışma çok güzel olmuş. Sivas'ın her yerinde bu noktalara yazılar bırakılması gerekiyor. İnsanlığa duyarlı olduğu için çok teşekkür ederim bu yazıyı yazan arkadaşa.
E,
Altında.